Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Haftanın son işlem günündeyiz. Hisse senedi piyasasında bir yandan yeni rekorların gelmesi beklenirken diğer yandan işlem hacminde ise kısmen bir zayıflama var. Bu işlem hacmindeki düşüş düzeltme gelir mi endişelerini canlı tutuyor. Haftayı genel olarak değerlendirirsek satışların sınırlı kaldığını ve sekiz bin iki yüz üzerinde tutulmanın gerçekleştiğini görüyoruz. sekiz bin üç yüz elli seviyesinde güçlü bir direnç var. Endekste işlem hacminin yeniden artması yeni hafta için pozitif görünümü koruyacaktır ve yükseliş hareketini destekleyecektir diye düşünüyoruz. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, Türkiye'nin ekonomi politikasındaki değişimin kredi notu için net bir şekilde olumlu olduğunu açıkladı. Ayrıca Merkez Bankası menkul kıymet istatistiklerine göre de tahvil alımlarında bir artış olduğunu görüyoruz. Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu verileri vardı dün. Kur korumalı mevduatlarda ise düşüş izleniyor. Merkez Bankası Başkanı Erkan açıklanan orta vadeli plan sonrası konuştu. Erkan iki bin yirmi dörtte dezenflasyonu tesisi için ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Türk lirasına dönme hızını sert düzeltmelere yol açmadan sakin, kararlı ve kademeli bir şekilde de gerçekleştirileceğini söyledi. Genel olarak görünümün pozitif olduğunu, pozitif beklentilerin devam ettiğini, kur tarafında ise risklerin biraz daha gerisinde kalındığını ve kur endişelerinin zayıfladığını söyleyebiliriz. Yurt dışına bakarsak yine dünkü veriler arasında Avrupa büyüme rakamları vardı. Avrupa beklentilerinin altında büyüdü. Almanya'da sanayi üretimi üst üste üçüncü ayında düşmüş görülüyor. Euro dolar karşısında ard arda sekizinci haftayı da kayıpla geçirme yolunda ilerliyor diyebiliriz. Euro'nun zayıflaması enerji ve gıda ürünleri gibi ithalat maliyetlerini arttırarak Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesini zorluyor. Avrupa borsaları dün düşerek kapandı. Yine Fed'in faiz oranı politikasına ilişkin endişelerin artmasıyla A B D tarafında da piyasalarda düşüş vardı. Dün A B D tarafında iş gücü rakamları açıklandı. İlk işsizlik başvuruları Şubat ayından bu yana en düşük seviyeye gerilemiş olarak görünüyor. Dolar endeksi yüz beş puanın üzerindeydi dün. Bugün baktığımızda yüz dört virgül sekiz olduğunu görüyoruz. Ons altın bin dokuz yüz yirmi altı dolar, gram altın bin altı yüz altmış üç Türk lirası ve dolar kuru ise yirmi altı lira seksen iki kuruştan işlem görüyor. İyi bir işlem günüyle haftayı sonlandırmanızı diliyoruz. Pazartesi görüşmek üzere, hoşçakalın.